Oğlum en merak ettiğim şeylerden biri bu bu arada.
Doğumhaneye gidiyoruz. Aynen öyle.
Ben harbiden doğuracağım ama şimdi. <laughs>
Çıkarttık.
Ah siktir.
Öncelikle çok sıkıntılı bir bölümümüze hoş geldiniz diyorum.
Birebir aynı sancıyı veriyor mu sizce bu?
Bugün yanımızda kimler var?
Bence vermiyordur ya.
Bugün Türkiye'de mimar dediğince akla gelen ilk isim olan ağır mimar Ömer var. Hoş geldin Ömer. Fortnite ve Valorant oyunlarında benden sonra Türkiye'nin en iyi oyuncusu Batuhan var yanımızda.
Vermez oğlum.
Hoş geldin abi. Ömer, seni kimse alkışlamadı, farkında mısın?
Ama onu da bir şey yapalım, evet.
Evet ya.
Oğlum beni de bir alkışlayalım, evet ya.
Aynen.
Verirler bilgisini şimdi.
Ben kendime...
Tepkolik kanalımızın yakışıklısı Anıl Kaya bizlerle birlikte.
Bravo.
Ve bir anne bizimle birlikte.
Ha bak.
Türkiye'nin en iyi makyaj moda kanalının sahibi Merve Özkaynak bizimle.
Normal doğum yaptıysa bilir.
Ömer ya. Son olarak bir kadın doğum uzmanı olan Seçil hocamız bizleri yönlendirecek bölümde. Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sanki yarışma yapacağız gibi bir his oldu.
Evet ya, olayla başladık.
Değil mi? En çok kim dayanacak yarışması.
Ben de burada bakalım Burak.
Evet, doğum kaç santimde gerçekleşiyor? Bugün Burak bize kadınların doğum anında yaşamış olduğu acıları, gözyaşlarını ve terleri yaşatacak.
Evet.
Sevgili hocamız da bu konuda Burak'a yardımcı, işbirlikçi, yardım ve yataklık yapacak. Güzel, bol bağırışlı ve acı dolu bir bölüm olacak diye düşünüyorum, değil mi Burak?
Evet. Doğru. Şimdi Merve, sen doğum yapmış bir annesin.
Evet.
Neler yaşadın? Bir kısaca bize bir anlatır mısın?
Ya kimse bana böyle olduğunu söylememişti bir kere. <laughs> Öncelikle bundan başlamak istiyorum. Sonuçta gerçekten inanılmaz bir his. İçinizden bir insan çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Yani herhangi bir erkeğin ya da doğum yapmamış herhangi bir kadının bunu anlaması yaşamadan mümkün değil. Benim bir arkadaşım
Burada bütün olay normal mi yoksa şey mi? Bir de şöyle bir şey var. Kimisinin biliyorsunuz belden altını uyuşturuyorlar direkt. Yani anestezi veriyorlar ve direkt hissetmiyorsun çoğunu.
şey demişti ya, beni bir gökdelenin tepesinden aşağı attılar ve bütün kemiklerim kırılmış gibi hissettim demişti. Ve ben doğuma 2 gün vardı bunu bana söylediğinde. Aynen, çok iyi geldi bunu söylemesi.
Rahatlamışsındır bayağı. <laughs>
Ya herkesin tabii ki bunu ifade etme biçimi çok farklı olacak ama ben bir ara şeydim yani, böyle hani acıdan bir şuurumu kaybettiğim olmuştu.
Kemik kırık sayısıyla bunu ölçümlemişler. Demişler ki işte 200 kemiğin kırılmasında yaşanan ağrı kadar.
Oha!
Ama tabii bunu ölçebilen kimse yok aslında gerçekten.
Hocam total kaç kemiğimiz var?
Zaten 215, 216 hani
Hepsi
Abi bütün vücudun kırıldığında aynı sancıyı yaşıyorsun.
Hani bayağı çöp torbasına dolduracak şekilde.
kırıldı gibi sanki yuvarlak hesap. Evet.
Aynen, aynen hepsi kırılmış gibi aynen.
Neden bu kadar canlı anlatıyorlar? Ben geriliyorum ya. Çöp torbası falan gerek yok yani.
Hani şimdi kör testereyle bacağını keser gibi. Allah'ım.
Korkunç.
Şu chat'i şuraya alacağım.
Merve doğum sancısını yaşamış birisi olarak işte bizim cihazımızı deneyecek ve bu cihaz ne kadar gerçekçi, ne
Bu arada Yüpe falan burada mı bilmiyorum ama şunun bir hemen al klibini bakayım. 16.781
kadar değil, onu da bize söyleyecek. Bu arada cihazımızı da şöyle bir vereyim. Şöyle Batuhan sana vereyim özellikle.
Nasıl bir cihaz o?
<laughs> Çarpılıyormuş böyle.
O mu? O mu lan cihaz?
Evet, bu.
Bunu koltuk altına koyuyorsun bunu.
Ha, ateş ölçer gibi.
Merve ile başlayalım.
Tamam, tamam.
Sizi herkesi tek tek alacağız buraya ve
Hadi bakalım.
Tamam.
tek tek bu cihazı deneyeceğiz o zaman.
Tamam.
Sedyemize geçiyoruz.
Tamam. Doğum sancısının simülasyonunu yapacağız. Merve Hanım'dan geri dönüş alarak ilerleyeceğiz. Şimdi 2 derecedeyim.
Hı hı.
Nasılsınız?
Şu an çok iyiyim. Ufak ufak.
4'teyim şu anda. 4'teyim.
4.
Hı.
Mesela
Oğlum onu kim niye yazdı o? Sağ tık öğeyi incele diye. Al kardeşim seni ben rahatlatayım. Al. Al sayfada yenileyim şöyle sen bir gör onu. Yani yok artık amına koyayım ya. Al. Al bir daha yeniledim sana. Al şunu bir daha şeye tıklayacağım. Ya esprisini yapmıştır da ben gene de şey yapayım. Gel lan. Ah. Şunlara da tıklayayım. Ha, tamam.
ben bu durumlarda sohbet edebiliyordum.
Evet, 5'teyim.
Ama arada böyle şey oluyordum.
Hocam çok hızlı çıkmaya <laughs> başladınız.
Evet.
Yok, şu anda ağrı hissetmediği için hani ona göre çıkıyorum.
Aha.
Şu an ağrı yok mu?
5'teyim.
Şu an var abi.
Biraz ufak ufak sancılarım başladı. Ha geliyor dediğim ve böyle sanki rahimde açılma oluyormuş gibi hissediyorum ama daha çok dayanılabilecek bir seviyede.
5'te daha ha, ayarları da var.
Şimdi 6'ya geliyorum. 6'dayım. Yavaş yavaş artık hani ağrısı hızlandı. Hastaneye gidelim dediğimiz dönem.
Oğlum hissediyorum şu an buralarımda.
Altıda biraz takılabilir miyim?
Tamam, 6'da biraz takılıyoruz.
Buraları iyi.
<laughs> Buralar iyi.
Buralar iyi, evet.
Hani nasıl denir?
Bir rahatsızlığımız, bir huzursuzluğumuz var.
Bir rahatsızlığım var. Evet, tam böyle konsantre olamıyorum.
Evet.
O noktadayım.
Bir tık daha arttırdım.
Kaçtayız hocam şu an?
Evet, şu an çok acıyor.
7'deyiz. Bakayım. 2, 4.
Maksimumu ne acaba?
Of.
Şu an mesela böyle kalkıp yürüyesim ya da
İsterseniz yürüyelim. Hani yürüyelim.
yürüyesim var.
Yani hani
Şu an acı var değil mi?
Hem de nasıl.
Hem de nasıl?
yani bir kasılma var aslında. Hani bunu bir...
Kasılıyor. Görmüyor musun zaten böyle böyle oluyorum. Çok hızlı geliyor tabii. Doğum sancısı gibi değil. 5 dakika arası yok. Hiç nefes aldırmıyor. Galiba oturacağım.
Eyvah. Merve, andırdı mı o anda yaşadığın acıyı?
Tabii ki de andırıyor. Bunun her yere yayıldığını düşünün. Yani
Ha, tek bir nokta değil de
Evet, ben burada durduruyorum 9'da.
Hocam yaptınız.
Evet.
taşaklarım sızladı şu an.
Şimdi iniyorum.
Ne oluyor?
yani bunun daha yayılmış halini bütün vücutta, yani şu an
Bütün vücutta.
Bence kapatıyorum şuradan.
Evet.
Evet, kapatalım hocam.
Kapatalım.
Çok acıyacak canınız arkadaşlar.
Kapattım. Hı hı.
Merve, hayır.
Şimdi bak bu kadın doğum sancısını yaşamış. Yüksek ihtimal gerçekte yaşadığını çok çok altında tabii. Erkekler ne tepki verecek onu merak ediyorum.
9'da bıraktık.
Doktor hanıma da söyledim. Ben doğum yapmadan önce, anne olmadan önce acı eşiği, ağrı eşiği çok düşük bir insandım. Yani azıcık bir başım ağrısın böyle Allah yatak döşek yatan biriydim. Doğum sancısını yaşadıktan sonra şu an yani her şey böyle tırıs gelir tırıs gider şeklinde inanılmaz yükseldi acı eşiğim.
Vız yani.
Bunu bence deneyin. Her erkek denemeli.
Evet.
Şimdi sevgili Ömer, ben bunu niye giydim? Niçin?
Kumandayı sen mi alacaksın eline?
Burada
<laughs> Hiç hoş değil çünkü.
Ben Burak alırsa kumandayı ben
Yok.
Kalkarım yok.
yokum hocam. Burak o kumandayı alırsa ben yokum.
hocam siz bana söyleyin, ben yönlendireyim.
Yok
Sen kameraya ilk önce bak.
Siz bana 3 deyin, ben artı 1 koyarım yani üstüne en fazla.
yok, sen geç kamera arkasına geç. Sen geç kamera arkasında dur.
Yok yok, bendesiniz, merak
Tamam.
Tamam hocam, benim hafiften bağırsaklarım ağrıyor da 2 gündür.
etmeyin.
Rezillik yaşar mıyız?
Oğlum götüreyim mi lan bütün harbiden bizim ekibi? Çok merak ediyorum şu an.
Evet, bu konuda varsa garanti vermiyorum.
Garanti vermiyor musunuz? Prodüksiyona hemen bez istiyorum o zaman.
Anıl'la başlayalım isterseniz.
Akay'ı düşünsene. Uyamine koyayım, uyamine koyayım. Abi uyamine koyayım.
Başlayalım Anılcığım, sevgili kurban arkadaşım.
Gazabı mübarek olsun.
Eyvallah abi, sağ ol.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
İyi, iyi çocuk ya.
Kendine çok iyi çocuk.
İyi çocuk. İyi çocuktu.
Severdik abi. Aynen.
Vallahi iyi çocuk.
Hocam.
Nasıl takacağız? Nereye takıyoruz?
Nasıl takacağız? Bu six pack'in etrafı
Altına
Olmayan six pack'im.
altı.
Hocam Anıl da yok ki o.
Bende yok. <laughs> Bende kas yok.
Yani aslında karın kaslarına takacağız.
Peki bu elektrik vererek oluyor değil mi? O öyle mi gerçekleşiyor?
Anıl da yok diyemez.
Elektrik, evet. Elektrik vererek.
Bu bir ara çıkmıştı ya böyle göbek eriten şeyler takıyorsun, elektrik <clears throat> diye vuruyor. Onun gibi bir şey mi acaba?
Hocam bir de ben şimdi arkadaşlar gibi zayıf ve six pack'li olmadığım için bunlar detay almasın.
O da çok rahatsız ediyor çünkü.
Evet, arkanızı dönerek şöyle.
Ha, ben de olsam ben de o göbeği
Evet hocam.
Şimdi bunları üste bağlayalım.
göstermem.
Tamam hocam. Çok ayıp ama senin bu yaptığın.
Böbreğe mi takıyoruz? Altına mı üstüne mi?
Onu da şimdi şöyle, yani açabilirsem şurası
Tam kalbin üstüne abi.
O ne lan, oradan
şöyle iki.
Ha, ön taraf.
kalkan çıktı.
Hı hı, ön tarafta.
Bunu söküyorum.
Aynen onu sök abi.
Şunu açın.
Bu sola mı sağa mı?
O sol.
Peki böyle mi?
Dik koyarsınız. Aha, öyle, evet.
Böyle.
Burada bir doğum destekçisi kim olacak?
Benim hocam.
Tamam. Tamam.
Ver elimi.
Ben size <laughs> evet, ağrı arttığı zaman bunları isteyeceğim.
Daha değil. Tamam, çok sıkma elini.
Evet, şimdi ben açıyorum. Bence rahat yatın. Yani gövdeniz rahat değil mi?
Rahat, rahat mı? Ha, daha rahat.
Hani yani olabildiğiniz nasıl rahat ediyorsanız.
Daha dik.
Bayağı yatarım ama.
Tamam. Tamam, nasıl?
<laughs> Bayağı yatarım ama diye.
Şunu alabiliriz. Hani tamam.
Ha iyi, iyi olur şu an.
Birinci seviyeden o zaman yavaş yavaş başlayacağız.
Başlayalım.
Şu an hanım evdesin. Televizyon izliyoruz seninle.
Aa titriyor. Aa bir garip titriyor.
Ha, gıdıklanıyor.
Gıdıklanıyor. Aa.
Daha 4 aylık.
Bağırmaya başlıyormuş falan düşünsene. <laughs> Acı eşiği sıfır.
Şu an bir şey hissetmiyorum.
Hissetmiyorsunuz.
Evet. Hayır böyle şey gibi. Sanki içimde baloncukla patlıyor şu an.
Bir şey hissediyor musunuz bu arada? Yani hani elektrot <laughs> bağlantıları.
Oo, <laughs> selamünaleyküm. Evet.
Ne geliyor abi? Nasıl bir şey geliyor şu an?
Abi şu solda bir karıncalanma oluyor şu an. Aa, ses tonu değişti.
Sağdakiler tam yapıştı değil mi?
Şu kaç? İki mi şu an? Ben bittim.
2'deyiz.
Ben var ya bittim. Bu kaslı olmanın bence laneti değil mi?
<laughs> Olabilir.
Ekstra kasılıyor çünkü.
3'e çıkıyorum. Her ikisinde de.
O ne osutturur bu ha.
Yandık.
Onu bir anda ona bir
Oo, böyle olmaz ki.
Şimdi ne hissediyorsunuz?
koyacaksın bart bart bart.
Yani
Acı.
Ay Tahsin. Elimi tut.
Abi daha 3'teyiz ya.
Oo. <laughs> Bu manyak bir şey ya.
Gerildikçe daha çok acıyı hissetmeye başlar.
<laughs> Adam çok rahat şu an.
İşte rahatlatmak lazım.
Hah.
Doğum destekçisinden destek alalım şimdi.
Hocam pilates topumuz var. Onu devreye sokayım mı?
Önce hemen de <laughs> önce pilates topu değil, önce elini tutacağız.
Sokayım mı? Gel kardeşim.
Masaj yapacağız.
şu an öyle el sıkmalık bir acı değil.
Masaj da yapmayayım.
Tamam. <laughs>
Ama biraz yoruyor.
Göbeğim şu an pıtı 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 diye diyor.
Abi çok bakasım da var şu an ama yani nasıl oluyor diye.
Yağ erimesine de faydası olur bence.
Hocam ben bu şeyler Euro Day'lerde ne yaptınız hocam siz?
Yok, 5'teyim.
Ha. Ay.
Pilates topuyla biraz oynayayım ya.
Gel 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 abi gel.
Altın mı?
Rahatlarsın.
Bir tıklıyorsunuz ama ben tam anlayamadım.
Yok yok. Hayır hayır, olma. <laughs>
Otursana oğlum.
Oo, şu an var ya.
Galiba doğuracak gerçekten ya.
Hep böyle bir titreşim hissediyordum. Şu an sol tarafta şey oldu böyle kasımı aldı.
Şimdi hastaneye gittiğimiz zamanlar işte artık hissettik. Duramıyoruz evde.
Ha.
Tahsin.
Abi geldim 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 aşkım.
Şu an bunu da tamam alıştım, buna dayanıyorum. 5 okeyim.
Tamam.
6'ya hazır. Çıktık mı 6'ya?
Çıkmadım, çıkmadım. 5'teyiz.
Şu an iyisin.
Yani şu an şöyle durup başlamasını siz mi yapıyorsunuz derken
Ha.
Hayır, kendisi.
6'ya geçtiniz. Bir 6'ya geçtiniz orada.
Evet. Yok, kendisi.
Bir artıya geçildi. Evet şu an bir 6 oldu.
Evet.
Aa. Aa.
Zaten 5'e kadar bir çizgi var. 5'ten sonra.
<laughs>
Ben tanımıyorum bunu.
Gülüyor oğlum.
Aa! Oo, evet.
Ne hissediyorsunuz?
Aynı şeyin biraz daha güçlüsü. Yani sol tarafım özellikle. Ama ben farklı tepkiler veriyorum ki acıyı böyle yönlendireyim.
Evet, dans etmek gibi. <laughs> Evet.
Seni tanıdığım güne lanet olsun.
Kime diyorsun oğlum?
Sana diyorum kime diyeceğim Allah'ın belası.
Ah! Sol.
Sol tarafı daha çok.
Abi abartıyorsun, o kadar acımıyordur ya.
Herkes farklı.
Ha, gel.
Acıyor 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 abi.
Oh! <laughs> Sol.
Bunu nereden alabiliriz? Kardeşim
Altı mı bu?
Evet, durdurabilirim ne zaman isterseniz.
gitti gidiyor da vardır amına koyayım. <laughs> Valla. Yazsanıza bir Google'a, belki vardır lan. Alırız.
Mesela ağrıyı kesmiştim.
Ha verdik.
4 tane takarız bundan.
Hayır, kesmiştim. Aynı ağrıdayız. Gene
6'dayız.
Durmuyor.
6'dayız.
Ah.
Yani biraz önce konuşurken ağrı yoktu.
Virgül.
Siz söyleyince gene keselim.
Bu 7 değil mi?
Yok, 6'dayız.
Aha.
Arttırmadım. Şimdi gene durduruyorum.
Allah tüm kadınlara kolaylık versin ya.
Bence hiç kimse doğum yapmamalı. Vallahi gerek yok. İnsanlığın devam <laughs> etmesine falan hiç gerek yok. Yok olalım gidelim, bu ne?
Ne yaptınız?
7.
Ne yaptınız? Ah!
Hareket etmek isterseniz, pilates topuna oturmak isterseniz.
Bir istersen dikelebilir misin? Yani şey, dik oturabilir misin?
Dikelebilirim. Bir saniye şu. Ben bir dikeleyim hemen.
<laughs> Aman.
İsterseniz
Ah, ah titriyorum. Ah titriyorum. Ah bacağım atıyor. Ah.
Dur dur dur.
Ah bacağım atıyor.
Dur.
Ah.
Abi şuna otur.
mesela ayakta duramayacak hale gelebiliyor
Otur otur otur.
Mümkün değil, aynısı değildir arkadaşlar bu.
kadın.
Ah bacağım nasıl atıyor?
Böyle gülemezler normalde.
Basıyorum ama olmadı. Bir dakika.
Oldu oldu.
Oldu. Şimdi oldu.
Gıdıklanıyor onlar şu an. Rahatsız edici bir ağrı vardır orada.
Pilates topunu alalım.
Aa!
Birden bıraktı, karnım içeri düştü böyle. Oh.
Gel abi.
<laughs> Çık artık içinden. Şeytan.
Bebek.
Of, çok kötü oldu sol.
Anacığım gel hemen getir.
Şuraya üstüne koyalım. Oraya dayansın.
Kasığıma bıçak girdi.
Evet, şuraya mesela pilates topuna şöyle yatabilirsiniz.
Koy abi.
Aha. Siz bana söyleyince keseceğim.
Anıl senden. Ha.
Tamam, kestim.
Anıl'ı.
Kasığına bıçak gibi bir şey girdi dedi.
Bir tane partner yayıncı var chatte.
Nedense yine sağ taraf oldu.
Nickini okuyamıyorum.
Solda hiç, benim solum herhalde <laughs> felçli abi.
Simsiyah.
Niye böyle oluyor bilmiyorum ama.
Dur bir geldik tekrar bir geldi.
Geldi mi?
Lan doğu ay ay Allah. Of duvarları kilit. Ah! Ah!
Bacağına kızıyor bu da yani.
Otur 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 otur. Ha. Oo.
Oturunca rahatladım.
Oo, rahatlamadı hocam. <laughs> Hocam.
Ha.
Hocam böyle söylemediniz bize ama yani.
Hocam bana böyle denmedi.
Vur abla ona.
Sanırım burada içi boş bir organ var. O böyle şey gibi oldu.
Evet, bağırsaklarımız.
Patlayacak gibi oldu. Ama bir
Ha, nickini mi değiştirdi kedi?
şey değil mi?
Bağırsaklarımız.
Böyle bir karın kası yok bak.
<laughs>
<laughs> Çok iyi. Dur bakayım ha.
Taş gibi oldu ya.
Bak. <laughs> Yusuf abi
Oha! Şişmiş oğlum.
Benim de taş gibi oğlum.
Adam vücut yaptı lan orada.
Bu 8 mi hocam?
Yok, 7'deyiz.
Ama bu 8 gibiydi. Ama ben...
Şimdi 8 oldu.
<laughs> Bu adam acıyı verdikçe gülüyor.
Bütün bacaklarım! Aa!
Yat yat. Bacağım bacağım tutmayacak şimdi.
Bu 8 mi? 80 gibi. Nefes alamıyorum.
Of.
Bu nasıl rahatsız oluyor ha?
Çok hemen. Ara vermiyor.
Aman aman hanım.
Karnımdan daha çok bacaklarım ağrıyor.
Çok geç, geç, geç. Çok kasıldı.
Geç, geç, geç.
Tamam. Derin nefes al ver. Tamam. Derin nefes.
Burundan alıp ağızdan.
ağzından ver. Daha derin.
Ay böyle daha rahatladım evet.
Oğlum adamların konuşmaları değişti. Aymay diyorlar.
<laughs> Belki de bir bana.
Tam baba adı değil mi Tahsin?
İyi evet. Muzaffer.
Erdem? Muzaffer uzun ama.
Al. Geçecek.
Bak bak şişiyor. Bak bak bak. Bak şimdi. 9 yaptınız hocam.
Evet.
Hocam 9 yaptınız.
Şu an-
Ben onu gördüm.
Zaten burada hani ses duyulduğu için artık doğumhaneye giriyoruz.
Doğumhaneye artık giriyoruz.
Aynen öyle.
Ben harbiden doğuracağım ama şimdi.
Pırt diye çocuk çıkıyormuş gerçekten.
Hocam ben bu ses...
9'a şimdi çıktım.
Oo çok acıyor. Etimin kesildiğini hissettim demin. Neşter
Ben kesin osururdum bu arada. Net söylüyorum. Kasarken bırakırdım abi. Al derdim çıktı işte doğurdum.
Durdurayım mı?
Yok.
Al doğurdum derdim.
Nefes al.
Hoşuna da gitti bir yandan. Durdurmuyor da yani.
Bence onlar sıkıyor kendini bırakmamak için daha çok sancı artıyor.
Hoşuma falan gitmedi de merak ediyorum. Çok sert lan.
Yeter.
Evet, bir nefes alıyor mu kontrol edelim.
Burak Allah belanı versin senin.
Burak nerede? Burak
Durdurdum.
Acıya karşı koymak için benim de sıkmam mı lazım? Daha çok sıksam- Ha.
Yok aslında gevşemeniz lazım. Acı varken gevşemeniz lazım.
Hocam keşke bunu
Taş da takmışlar ya.
Ben
hep yanlış yapmış ya.
O zaman bir 9 alabilir miyim?
Tamam. Tamam. Tekrar.
Evet, derin nefes abi. Ola hocam püf nokta bu değil mi?
Evet, gevşeyebilmek.
Derin nefes.
Derin nefesle gevşeyebilmek, duşla gevşeyebilmek.
Hocam bence bundan sonra hiç durma ona geçelim.
Ona geçerse kötü olur ama.
Gol mü? Gol.
Hadi bitirelim ondan sonra.
Durup 10 değil mi şu an?
Ha, durup ona geçelim,
Şu an 10 değil mi?
Durayım mı?
10 mu şu an?
Yok, 9'dayız.
Hayır hayır.
9'dayız.
Bacağım titriyor lan. Bacağım nasıl titreyebilir ya?
Kasana giriyor mu bir şeyler?
Oğlum tüm kaslarım titriyor şu an. Of. Çok fena. Tamam duralım bir de onu alayım.
Tamam.
Çok kısa bir süre onu
Tamam.
Pes etti.
Siz söyleyince.
Hazırım. 9'da 10 arası. Aa tamam yeter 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 yeter. Dur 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 dur.
Tamam. Durdurdum.
Wow.
Hocam 9'u bir daha verip sonra ondan çıkalım.
Bu 10'du. Bu 10'du.
Şu anda 10'dayız. Evet. 10'dayız.
Evet.
10'dayız.
Bu 10'du. Bu 10'du.
Evet.
Çok fena.
Süre başlatayım.
10 hani devam etmek zorunda değil ama 1 dakika sürüyor normalde.
İçecek alıyorum.
1-1,5 dakika sürüyor kadınlarda.
Ona çıktım.
Kızımızı düşün, kızımızı düşün. Dayan.
Çıktım. Süreye de bakalım.
Bakıyorum. 5 saniye. Abi.
Şimdi doğumda da böyle oluyor değil mi? Yani geldi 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 sonra gitti mi oluyor hocam?
Evet. Arada da ıkınma gerekiyor. Yani şu sırada bir de ıkınmak gerekiyor.
Ikın. Ikınma, ıkınma. Hayır sen ıkınma.
Evet.
Yıkılıyorum.
Senin bir sıkıntın vardır.
Bence. <laughs>
Aman diyeyim abi, toparlayamayız.
Bence evet.
Hayır. <laughs> Kamerayı al oradan. Kamerayı al.
Açın şurayı.
Biraz öğrendim kontrol etmeyi ama.
Evet.
Helal olsun be.
Çok iyi ya. Ben bir su içip geleyim.
<laughs> Hocam 1 dakika oldu şu an.
<laughs> O kadar değil. Ah tamam tamam.
Tamam, durdurdum.
Duralım duralım. Oldu mu bir dakika?
1 dakika oldu.
Durdurdum. Durdurdum.
Terledim. Bayağı terli, yüzüm terledi.
Yok.
Yüzünde bir şey yok abi.
<laughs>
O kadar dediniz ya mesela, o kadar canım yandı ki artık.
Ama ki
Şu an mesela bir bıçaklıyorlar buradan.
umurumda değil. İşte şu.
Gerçekten umurumda yani yavaş yavaş onun şeyi gitmeye başlıyor.
Evet. İşte böylece ağrı eşiği yükseliyor herkesin.
İşte bundan sonra mesela ben sana ne zaman vursam hiçbir şey olmayacak. Anladın mı?
Sen ama bittin. Ben sana söyleyeyim, sen bittin oğlum.
Yani dahası yok oğlum, dahası diyorum ya birebir veremez abi bence ya, mümkün değil.
Sen bittin oğlum. Seni ben öldüreceğim.
Hocam 1,5 dakika oldu.
Seni ben
Ya gerçekten bir normal
Tamam.
öldüreceğim.
doğum yapan bir kadın
Kapatıyorum, durduruyorum.
Kime diyorsun ki?
sancısını verseler böyle mimik bile sunamazlar
Sen bittin oğlum.
Ya şu an tamamen cildimin kesildiğini hissettim ben ve taş...
ya, gülemezler bile.
Oha sertleşmiş.
<laughs> İşte onu.
Oo, six pack'im var artık.
Evet, bence.
<laughs> Ay ya.
Evet.
Hala aynısı diyorlar. Dur merak ettim. Sahte doğum sancısı nasıl anlaşılır? Kızlar soruyor çıkacak şimdi. Yok bu başka şeyler çıkıyor.
Yavrum gel gel.
Hayır.
Seni doğuran aklıma sıçayım. <laughs>
Vay be. Mutlu aile tablosu işte bu. Mutlu aile tablosu.
Evet.
Ama seni istiyor. Emzir abi. <laughs> İstiyor ama yani o yüzden.
Bu ağrıyla birlikte bir de o.
Tamam acıları gördük yeter. <laughs> Ya bizim doktor burada. Şş. Bizim doktor abimiz burada bak bak.
Nereye doğru gidecek?
Oluyor. Aynısı hıçkırıkta da. Ben mesela hıçkırık olsa
Açıyorum bizim şeyi, neydi o? Ha şu arkada.